Üf, yanlışlıkla canlı yayını kapattım ya. Yanlışlıkla canlı yayını kapattım da. Yok, başlayamam. Ee, koruma kalkan almaya gerek yok. O yüzden şuradan bunu alalım. Bu da çok gerekli değil ama. Birkaç kişi daha gelsin. Ee, buraya ne alalım? Hiçbir şey almaya gerek yok. Ee, şurada görebiliyorsunuz kodu. Yazıp gelebilirsiniz. Bütün istekleri kabul ediyorum. Yok kanka, iki kişiyle başlayamam. Daha birileri gelsin sonra. Ben Piper'ım kanka. Dur, belki yayını izlemiyordur, söyleyeyim. Nus Nus. Nus olduğu için hiç kimse gelmiyor ya. İşte Nus olmasa uzaylı şöhreti olan hiç kimseyi tanımıyorum. Vardır ama ben tanımıyorum. Şuradan toplayayım da biraz bari. Gelene kadar siz. Yayını geriye sarıp ko- e, kodun oradaki bölümü durdurup bakıp gelebilirsiniz. Ben de o sırada bu- bunları toplayayım.
Bakalım kupalar kaç? Kupa on üç bin. üç bin. Bilmiyorum kanka vallahi. En başta herkes gelmek istiyordu. Şey aç diyordu o da. Şu an hiç yapmıyorlar. Tamam. Yok, P U B G'ye başlamam kanka. Hiç kimse gel gelmiyorsa başlayalım en azından gele gelene kadar insanlar. Duydunuz. Like atmayı unutmasınlar diyor. Abone de diyorlar. Abone olup like atabilirsiniz. Zaten ücretsiz, hiçbir şeyiniz gitmiyor. Şu an zaten öyle duruyoruz. Birilerinin gelmesini bekliyoruz. Gel, e, bekliyoruz. O sırada aşağıdan bir abone olursunuz. Bir şey olmaz bence. Hiçbir şeyiniz eksilmiyor. Like da atabilirsiniz. Bedava sonuçta. Hiç kimse gelmiyorsa başlayalım bari. Tamam, e, başla, başlıyorum kanka, sakin ol. Şöyle aha başladı. Direkt başlıyor. Tamam, bunlar, bu izleyiciler güzel. Allah kasıyor. Abi çok kasıyor ya. Salın kanka, hiç almayın. Neyse bir taneden bir şey olmaz. Geçin içeri. Bakalım vurmaya çalışıyorum.
Bulamıyorum ya. Nereye gittiler acaba? Şurada. Ya da şurada. Ya da şurada. Abi aksesuar kalmadı. Abi bulamıyorum. Güzel saklanmışlar bu arada ya da güzel hareket ediyorlar. Aha, aha. Şurada. Ah be. Aha vurdum. Güzel kaçtı. Abi tebrikler, güzel güzel şey yapıyorlar, kaçıyorlar. Aha vurdum. Ve Ali e, şey oluyor şimdi, Piper. Yok kanka başlamayacağım. Kanka e, sen de abone olacaksan olayım. Canlı çok geç geliyor. Tekrardan şöyle yapıp. Ee, nasıl şey yapacağım? Kanala git. Abone oldum, hadi bakalım. Kanka sen de bana abone olursan güzel olur. Kanka bir de e, P U B G'ye başla dersen seni banlamak zorunda kalacağım. Çünkü spam olduğu için bana şey oluyor. Bakalım hiç daha gelecek mi? Vay, çok iç içe gözüküyor, neden ki? E, Mike'ım nerede? Mike, Mike. Mike'ım nerede ya? Bulamıyorum. Heh. Noel Baba Mike, Mike kalsın. Kanka sen abone olacaksın diye zaten abone oldum. Tamam başlayalım.
Allahu Ekber, yanlışlıkla girdim. Bir an kendimi Piper sandım. Şuradan kırı kırayım. Tamam. Yakın durayım ki tek yemeyeyim. Allah buldu. Ama ölmedim. <laughs> Ölecek lan adam, ölecek. Adamı yanlışlıkla öldürmeyelim de. Şurada dursam önce bulamaz. İnşallah yayına bakmıyordur. Uf. Hiç hareket etmiyorum. Burada duruyorum. Uhuhu. Çok yakından geçti. Yorumlara bakayım. Yine açtım. Oldum mu kanka? Zaten abone oldum. Kanka öleceğiz. Başka yerlere gidelim. Şurada dursam vuramaz bence. Vursa da bir daha vuramaz ikinci kere. Aha. Allah, ışınlanamadım. Şarj dört ya. Şarj bayağı az. Evet, yayını yavaş yavaş kapatalım. Ee, abone olmayan hemen abone olsun da yayını kapatacağım. Ee, kapanışı yapıyorum o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.